Peki.
Şimdi tabii burada da hemen şu detayı da ekleyeyim. Bu çok entelektüel ve önemli bir tartışma olduğu için kesmiyoruz ve tabii ki ağırlık vermek istedik. Çünkü gerçekten toplumda da iki ayrı görüş hakim ve hangisi daha uygulanabilir, hangisi daha doğru, burada farklı görüşler de yayınımızda dillendiriliyor ve çok kıymetli bir program oluyor. O yüzden sözlerinizi kesmedim. Mümkün oldukça da bu gerçekten artık hani bir kısır döngüye dönüşen ana dilde eğitim ya da ana dil eğitimi mevzusunda da aydınlattığınız için izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Uluç Bey'e de geçerken mesela benim aklıma bir soru geldi bu konuda. Onu da izninizle sormak istiyorum. Hangi değerli konuğumuz cevap vermek isterse. Yani mesela genel liselerde oluyor ya. Yani çoğu genel lisede ne oluyor? Mesela İngilizce ek dil eğitimi ya da Fransızca gibi hani isteğe bağlı eğitimler oluyor. Kürtçe eğitimde ek dil olabilir mi diye aklıma geldi. Mesela bu kapsamda sayılabilir mi? Mümkün müdür? Olabilir mi? Kabul edilebilir mi? Yeterli midir? Noktaları aklıma geldi. Yeri gelmişken belki Uluç Bey de buna bir ek yapmak ister mi?
Tabii ona da cevap vereceğim. Şimdi bakın Sayın Fidan, tartışmada anlaşmazlığa konu olan temel olgulardan bir tanesi bu konuyu Arapça kökenli eğitim sözcüğü üzerinden tartışıyor olmamız. Eğitim içinde iki farklı kavram barındırır. Öğrenim ve öğretim. Öğrenim hiç kuşkusuz Sayın İslam herhangi bir engel varsa Kürtçe konusunda Ömer Faruk Eminağaoğlu Bey'in vurguladığı gibi 12 Eylül döneminde bu getirildi. Sözde yasak gibi. O bir hukukçu olarak, ben o tarihlerde bir gazeteci olarak bunun karşısına çıktık. Kürtçe öğrenim önünde hiçbir yasak olamaz, olmamalı. Herkes ana dilini öğrenme hakkına sahiptir. İş öğretim anlamına gelince, yani eğitimin o dilde yapılması anlamına gelince, bu noktada ancak sizin dediğiniz gibi İngilizce, Fransızca, hatta İtalyanca, zaman zaman ilkokuldan da başlayarak çeşitli okullarda, vakıf okullarında olduğu gibi orta öğrenimde, ilk öğrenimde, yani isteyen şu anki bizim mevzuat gereğimize Kürtçe'de olmak üzere bunu açabilir. Bu kurslar üzerinden denendi de. Alıcısı çıkmadı. Devletin bunu yapma mecburiyeti, mükellefiyeti yok. Sizin bahsettiğiniz o İngilizce, Fransızca, Almanca, efendim İtalyanca, her neyse hangi dilde olursa olsun. Okullarda devletin dahli yok.
Kürtçe konusunda denildiği gibi Sayın Cihangir İslam, ona sevindim. İşte biyoloji vesaire filan gibi dersler olabilir mi? Olabilir. Ama eğitimin ana dili Türkçedir. Yani öğretimin ana dili Türkçedir. Kürtçe hem öğrenim anlamında o tür derslerde İngilizce filan örneklerinde olduğu gibi pekala yapılabilir. Bu Türkiye'de mevzuat buna kapalı değildir. 2002 filan yıllarında biz yaptığımız yasal değişikliklerle bunun kapısını açtık ama kimse uygulamaya girmedi. Sadece edebiyatını yapıyorlar. Bunun edebiyatını yapmak kolay. Ama eğer siz bunun gereğini yapmıyorsanız edebiyatı falan bırakacaksınız. Gereğini yapın. Açın o okulları, TED Koleji yahut benim de okuduğum Tarsus Amerikan Koleji'nde olduğu gibi yapın. Niye yapmıyorsunuz? İşin sadece edebiyatında la meşgulsünüz. Bu gerçekten eğitim derken
Kime yapın diyorsunuz Sayın Başkanım burada? Kime yapın? Yapınlığı kime söylüyorsunuz yani?
mesela TED Üniversitesi bir vakıf. Benim Tarsus şimdi mezunların oluşturduğu bir vakıf. Bir vakıf oluştursunlar, izin alsınlar.
Ya TED Üniversitesi Kürtçeyi ortadan kaldırır elinden gelse, öyle bir yapıya sahip yapı
Ya
Hayır, hayır.
olarak. Yani
yani o kaldırır kaldırmaz.
Hayır, Diyarbakır'da böyle bir okul niye
benim mezun olduğum yerde biliyorum yani.
Kurun bir vakıf, siz öncülük edin. Kurun bir vakıf,
Bunu bakın, bunu Türk kökenli vatandaşlarımıza tanıdığı hak kadar Kürt vatandaşlarımıza da bu hakkı tanımalı.
yapın. Yasal olarak ve bir önünde engel yok. Devletten bunu bekleyemez. Bunu devlet, bakın
Benim söylediğim bu.
ben de onu diyorum, bu hak var diyorum. 2002, 2001 yılında bizim yaptığımız değişikliklerle bu imkan sağlandı.
Yani asker, bakın bir Türk nasıl okuyorsa bir Kürt de öyle okuyabilmeli okulda Uluç Başkan. Yani anaokulundan, ilkokuldan bunu devlet yapacak.
Yapın diyorum. Açın diyorum.
Tevhidi tedrisat var, bunu devlet yapacak.
Niye devlet? İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca her ne dil varsa hangisini devlet yapmış da bunu devlet yapacak diyorsunuz? Devletin yapması o dili resmi dil haline çevirmektir.
Ya vatandaşımızdan bahsediyoruz. Bize askerlik yapan, Uluç Sayın Gürkan, bize askerlik yapan, bize vergi ödeyen bir vatandaş kitlesinden bahsediyoruz.
Bakın bunu devletin yapması, Sayın İslam, bunu devletin yapması o dili resmi dil olarak kabullenmesi, o ülkeyi çok uluslu bir eğitim diyorsunuz, o resmi dile dönüşmektir.
Eğitim dili, eğitim.
Resmi dil eğitimle birleşiktir. Dünyanın hangi ülkesinde var bu? Örneğin Belçika filan dışında.
Ya Allah'ın emri mi bu ya? İsviçre'de 3 tane dil yok mu?
Ama siz bakın gerçekleri görmüyorsunuz.
Hayır, İsviçre'de 3 tane dil yok mu?
Gerçekleri görmüyorsunuz.
Kanunlarını aldığımız bir ülke.
Ne oldu? İsviçre parçalandı mı?
Ama devlet modeli ne Sayın İslam İsviçre'dekiyle bizim?
Bak, konuşalım.
Federasyon
Bakın konuşmaya bile, yani konuşanın kellesini alırız gibi bir tutumla.
üniter devlet.
Konuşalım, konuşalım.
İsviçre üniter bir devlet mi?
Ya üniterlik Allah'ın emri mi? Bunu da soracağım. Başka bir şey de olabilir. Ne olur? Amerika bakın kaç tane eyaletle birlikte bir merkezi yönetime sahip.
Eyalet federasyon üzerine tarif ediyorsunuz. Dil üzerine
Demiyorum, bunu demiyorum. Konuşalım diyorum, konuşalım.
Gizem Hanım, bu tartışmanın sonuçlanması pek mümkün değil. Ayrıca
tartışıyoruz zaten. Tartışıyoruz ama siz gerçeklere dayalı, somut olgulara dayalı hiçbir şeyi dinlemiyorsunuz ve kabullenmiyorsunuz. Ben size diyorum ki Kürtçe bahsettiğim içinde
Ya Sayın Gürkan, bakın Kürtçe eğitim talebini, Kürtçe eğitim talebini ben Türklere sormayacağım ki Kürtlere soracağım. Sorduğumda da böyle bir talebi alıyorum, ben vekil olarak aldım.
ben de diyorum ki o zaman o okulları İngilizce eğitim veren okullar gibi açın. Önünüzde bir engel yok. Hem açmıyorsunuz hem edebiyatını yapıyorsunuz. Hem size bir imkan verilmiş. O fırsatı kullanmıyorsunuz. Hem de sadece edebiyatını.
Ya kusura bakmayın, bu tam bir, kusura bakmayın Gürkan, Sayın Gürkan, bu tam bir şey, yani neyse tanımlamayacağım. Tanımlamayacağım size mügalata. Mügalata başka bir
Peki.
Bu ne var mı Sayın İslam?
şeydi. Bakın Kürtler 20, bakın bu ülkede Kürtler askerlik yapıyor, vergi ödüyor, bizim yükümlülüklerimizin hepsini taşıyor. Ha, devletin bu hizmeti Kürtlere götürmesi lazım. Bir türlü kabullenemediğimiz bu. Ya İngilizceyi biz seçkin yetiştirmek için kolejlere koyduk. Öyle bunun şey dünyada geçer bir dil olduğu için bunu kolejlere koyduk. Burada İngilizce talebi mi vardı?
Bakın ben de size diyorum ki
Bizim İngiliz kökenli tırnak içinde vatandaşlarımız mı var da biz bu şeyi eğitim diline koyduk?
mugalata sözünü söylediniz. Şu mugalata. Böyle bir hak yoktur. Devlet yapsın. Devlet yapsın dediğiniz zaman ülkeyi çok uluslu ilan edersiniz. Örneğini verdiğiniz gibi İsviçre'de bunun bizim bölgemizdeki son örneği eski Yugoslavya'ydı. Türkiye'ye Yugoslavya modelini lütfen dayatmayın.
Peki. Şimdi burada evet bir nokta koyalım isterseniz.
Türkiye üniter bir ulus devlettir. Bir şeye daha gelmek istiyorum. Sayın
Siz bakın, çok uluslu olmak tek millet olmayacağımız anlamına gelmez. Benim savunduğum bu. Aynı ideallerde birleşmeyeceğimiz
Peki.
bakın,
anlamına gelmez.
çok kültürlülük bunu kabul etmek çok ulusluluk anlamına gelmez. Çok ulusluluk başka bir şeydir.
Peki.
Ulus dediğiniz çok sentetik bir kavram.
Öcalan'ı Yok, ulus öyle bir şey olur mu? Şimdi Öcalan konusuna gelince hiç kuşkusuz Öcalan adına böyle bir miting yapılması yasal olarak mümkün değildir. Ama izin verilecek, verilmeyecek, son anda engellenecek, engellenmeyecek. Abdullah Öcalan'ın son açıklaması Dolmabahçe mutabakatında olduğu gibi Cumhurbaşkanı'na vazgeçtim dedirtecek, dedirtmeyecek bilmiyorum. Göreceğiz ki sabah kim elinde kalkarsa şey yapacak.
Peki.
Ama sadece Öcalan'ın mitingi değil Sayın Fidan.
Peki.
Öcalan'ın İmralı'da bu açılım denilen müzakere sürecinde siyasi muhatap olarak alınması da yasal değildir, hukuki değildir. Sadece ve sadece kendisine bir canarbar yaratma Doktor Frankenstein modelidir.
Peki, evet, enteresan bir benzetme oldu. Uluç Bey'den son nokta atışı Frankenstein benzetmesi ama şimdi burada biraz da dediğim gibi bu tartışmaya biz de ağırlık verdik. Sizin farklı fikirlerinize ağırlık verdik ve çok verimli bir program olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tartışmalar havada kalıyordu. Biraz daha somut örneklerle, somut söylemlerle en azından değerli izleyicilerimiz bilgilendiler.
Gizem Hanım, bir cümle ekleyebilir miyim?
Buyurun.
Etnisitenin belli bölgelerde yoğunlaştığı ülkelerde tartışmasız olarak o etnisite kendi dilini kullanarak, eğitilerek hareket ettiğinde bu sosyolojik olarak bu demografik yapı kendi dilini ulusal resmi dilden ayrı kendi dilini kullandığında tartışmasız olarak her yerde bu böyle özerklik, sonra ayrışma. Çünkü dil, din, etnisite bu üçünü birbirinden ayıramıyorsunuz. Etnisitenin yoğunlaştığı bir yerde kendi dilini kullanıp resmi dilin dışında bir dille hareket ettiğinde ulusal bütünlüğü sağlama, yürütme ortamı hukuken tamamen, tamamen ortadan kalkıyor. Ulus devlet ve üniter devlet olarak birlik ve bütünlük savunuluyorsa yolu ve yöntemi bu. Savunulmuyorsa Sayın İslam ona bir şey diyemem. Ama söylediğim gibi bir etnisitenin çoğunlukta olduğu yerde o etnisiteye hasren bir dille eğitimi savunduğunuzda o bölgeyi tamamen uzaklaştırmış, bütünlüğü ortadan kaldırmış bir tabloyu ortaya çıkarmış oluyorsunuz.
Peki. Şimdi burada tabii maalesef ki bugün
Yalnız buna söylenecek şeyler var Gizem Hanım. Yani Sayın Emin Ağaoğlu Ben kendimi şöyle bir kavşakta hissediyorum ve Türkiye'deki bütün kavşakta hayır hissediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben kendimi tarihsel bir kavşakta hissediyorum. Ve bütün düşünen insanlarımızın ve hepinizin, bütün ülkenin en az benim kadar düşündüğünü ve kaygılandığını zannediyorum. Ne olur şundan bir vazgeçelim. Yani hiçbir kavram terk edilmez, eleştirilmez vesaire değil. Ulus devlet yapısı burada şimdi tartışmaya girdiğiniz an hain muamelesi görüyorsun. Hayır, ulus devlet yapısının dışında da bir takım devlet yapıları var. Bakın Kazakistan 131 tane, 130 ya da 131 tane etnik yapıyı yönetiyor. Kazakistan bizim bildiğimiz Kazakistan. Ha belki Sovyet döneminden aldığı bazı evrensel mesajların onlara verdiği pozitif bir şey olabilir. Yani hani sosyalizm bilincinin verdiği pozitif bir takım katkılar olabilir falan ama ya 8 tane Koreli aile için dil hocası getirtiyor falan. Böyle bir şey. İstediğiniz dilde dilekçe verebiliyorsunuz. Bu devleti, bu benim problemim. Bu dilekçeyi anlamak. Ya bakın Kazakistan'a bakın. Wikipedia'dan bakın. Daha önceden duymuştum bunu yıllar önce. Söylemek istediğim şu, bakınız. Bu tür yaklaşımlar hepimizi homojenize etme yaklaşımları. Yani dil birliği altında, sadece dil değil, dini algı. Ya bugün Diyanet'in yaptığı dini algı biçimi de odur. Değil mi? Müslüman olacaksın, Sünni olacaksın, Sünni'nin Hanefisi olacaksın, Hanefi'nin de moderni, arada bir rakı içeni olacaksın. Yani bu yakıt böyle bir tanımla başlanmış işte. Ha ben diyorum ki bu bizi bakın 100 sene uyguladık ve oturtamadık. Ben bilimle uğraştım hayat boyu. Ha, aynı verilerle tekrar tekrar denemeye giderseniz Einstein'ın lafı sık sık gündeme gelir, aynı sonucu alırsınız. Başarısız olursunuz. Ben istiyorum ki başarılı olalım. Hepimiz başarılı olalım. Hepimiz bir gün yüzü görelim, düzlüğe çıkalım. Burada eksik olan şey halkın taleplerinin dikkate alınmadığı bir cumhuriyet anlayışı. Biz yönetenlerin, biz aydınların ya da adına ne derseniz deyin, biz mürekkep yalamışların cumhuriyet anlayışı. Ha bundan diyorum ki gelin bunu daha anlayarak bir sistem kuralım.
Gizem Hanım,
Sözleşmeye toplum, bakın toplum sözleşmesi diyorum. Ben Medine Sözleşmesi diyeyim, siz deyin ki Voltaire, Jean-Jacques Rousseau kabulüm. Ne dediğimiz önemli neticede, nereye ulaşacağımız. Bir bunları muhakeme edin ya, benim sizden tek ricam bu.
Ha yoksa beni rahatsız eden ne Türklük, ne Alevilik, ne Müslümanlık, ne Sünnilik, ne Kürtlük. Bunların hiçbirisi, bunların hepsi birer olguya. Ha ben Allah'ın birer mahluku olarak bakıyorum. Allah inancı yoksa birer olgu olarak bakın. Olguya saygı gösterin. Bu kadar.
Peki Rafet Bey, bu konuya virgül koymadan bugünün en önemli konusu oldu gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Cevaplar birbiri ardına geldiği için siz de sessiz kaldınız epeyce bir süredir.
Evet. Evet.
Siz de bir şey eklemek isterseniz.
Lütfen, lütfen özellikle Sayın İslam'ın bu son değerlendirmesi çerçevesinde ben de kısa bir değerlendirme yapacağım.
Tabii.
Sayın İslam'ın durduğu kavşaktan baktığında yanlış anlamadıysam milletin, halkın da aynı kaygıları duyduğu, aynı beklenti içinde olduğunu söyledi. Ben de şöyle bir kavşaktan millete baktığımda bunu inanarak ve gözlemleyerek ve toplumun içinde olan birisi olarak söylüyorum. Kürtlerin de, Türklerin de, diğer etnik gruplarında 86 milyon anayasal tanımdaki Türk milletinden bahsediyorum. Bunun ölçmedim ama en az %80'inin anayasamızın değiştirilmesi teklif edilemez 3. maddesinin, ki Sayın İslam'ın başından beri söylediği hususlar anayasanın bu 3. maddesiyle varken değiştirilmesi bile teklif edilemeyecek hususlardır. Yani Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir ve devamı. Benim gördüğüm kavşaktan bakan en az %80, 86 milyonun en az %80'i buna dokunulmasına yönelik hamleleri gördüğü zaman tüyleri diken diken oluyor. Çünkü sonunun Yugoslavya olacağını inanın biliyor. Çok teşekkür ederim.
Peki. Şimdi son yarım saatimize girdik. Bu konu burada tabii çözülemeyecek ama gerçekten iç açıcı.
Bir saniye.
İzin var mı? İzin var mı? Sonra mı söyleyeyim Gizem Hanım?
Buyurun, buyurun. Peki bu konuyu affettik bugün
Bana izin var mı?
Bakın
programımız neredeyse. Cihangir Bey bir cevap versin.
Yugoslavya'dan çok söz açıldı. Ben Yugoslavya'nın, benim ailem Yugoslavya'nın içinden geliyor.
Evet.
Yani taşrasından da değil, göbeğinden geliyor. Değerli kardeşlerim, Yugoslavya'daki mesele bir etnik kavmin, yani Sırpların Büyük Sırbistan hayaliydi. Ha yoksa Müslümanların da, Hırvatların da önemli bir kısmının, Sırpların da önemli bir kısmının bir arada yaşamaya bir itirazı yok. Bugün de yok. Bugün gittiğimde birçoğundan pişmanlık şeyi de duyuyorum. Yani Sırplar denen Bir ıslık mı duyuyorum, şey mi? Bana mı öyle geldi?
Evet, birinin telefonu çaldı sanırım.
Neyse.
Uluç Bey'in telefonu çaldı herhalde. Buyurun Cihangir Bey.
Tamam, öyle mi? Tamam. Tamam. Şunu söylemek istiyorum. Ya bakınız Sayın Kılıç, önemli olan niyetimiz. Ben bütün insanlarla, bakın ben bu Müslüman kimliğimle bütün insanlarla bir arada yaşamaktan yanayım. Beni en basit böyle özetleyebilirsiniz. Herkes inandığı gibi yaşasın, herkes kendi ana dilinde yaşasın ve buna uygun bir yönetim anlayışını geliştirelim. Bu biraz da şundan kaynaklanıyor. Efendi devlet anlayışından. Hayır ya, devlet efendi falan değil arkadaşlar ya. Devlet sizin benim hayatımı kolaylaştıracaksa var olan bir şey. Aslında sadece pratikten zuhur eden bir şey. Teorikten de bunu Marksist açıyla bakış açısıyla bakanlar da onaylayacaktır. Ha ben de düşündüğümde bu noktaya geliyorum. Teorik olarak ille de devlet gerekli diye bir şey diyemezsiniz. Ama pratik bunu bize zorluyor. Çünkü bir kişinin oyunu bozması, bir kişinin oyunu bozması yetiyor bütün hepimizi huzursuz etmeye. Gelin ben şu noktayı söylüyorum. Gelin bu kavşak noktasından yeni dönelim. Bakın yanlışa gittik mi yapılacak en iyi şey kavşağa geri dönmektir. Tekrar bir hesap kitap işi yapmaktır. Ha ben bunu söylemek istiyorum. Hepimizin hayatında belli hataları olmuştur. Siyaseten olmuştur, pratik hayatta olmuştur. Ha bu konuya yeniden bakalım. Yeniden bakılmadığını, ezberlerin ön plana çıktığını görüyorum. Endişem bu.